Herkese selamlar. Logitech'in oyunculara yönelik hazırladığı klavyelerden G beş yüz on beş T K L ürünüyle karşınızdayız. Şimdi bu ürüne kısaca bir göz atalım. Evet, işte klavyemiz karşınızda. Burada tabii ilk dikkat çeken nokta nümerik pad bölümüne yer verilmemesi. Dolayısıyla klavye daha ufak boyutlarda, sekiz yüz seksen gram ağırlıkta ve bunu isterseniz ufak bir alanda da normal boyutta bir klavyeye kıyasla daha iyi konumlandırabiliyor ve yine çantanızda rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Logitech ürünün kullanışlı ve performanslı olduğu kadar sağlam olduğunu da belirtiyor. Örneğin oyun oynarken bazen ister istemez sinirlenebiliyoruz ve istemeyeceğimiz hareketler yapabiliyoruz. Klavyeye vurmak gibi. Tabii bunu önermiyoruz. Ama bu, bu tip durumlarda bile, yani yoğun kullanımlarda ve ister istemez oluşacak darbelere karşı da klavyenin gayet sağlam olduğu belirtiliyor. Tuşlar zaten oval tasarıma sahip ve kullanırken parmakları kesinlikle hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Tabii tuşlar demişken şunu söylemek lazım. Oyun oynarken bazen yanlışlıkla oyunun heyecanı olabilir, farklı bir konu olabilir. Yanlışlıkla Windows tuşuna ya da farklı bir tuşa basarak masa üstüne dönebiliyoruz. Tabii bu oyunun keyfini bozuyor. Hele de online oyun oynuyorsak böyle bir şey yapmak kontrolü tamamen kaybetmemiz anlamına gelebilir. Bunun da sonuçları çok acı olabilir. Bakın, sol üst köşede bir gamepad, bir joystick daha doğrusu tuşu göreceksiniz. Bu tuşu açtığımızda, yani basıp aktifleştirdiğimizde oyun modu aktifleşiyor. Bunun anlamı şu: oyun modu aktifken Windows tuşu dahil diğer tuşları, istediğimiz tuşları devre dışı bırakabiliyoruz. Böylelikle oyun esnasında o tuşlara yanlışlıkla bassak bile devrede olmadıkları için bir sorun olmuyor ve oyun keyfine son gaz devam edebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki Logitech'in G-Hub uygulamasını ücretsiz olarak kurabilirsiniz. Böylelikle tuşları özelleştirebiliyorsunuz. Yine arka kısmını şöyle göstereyim. İki kademeli ayakları bulunmakta. Zaten kaymaya, kaymayı önleyecek bir yapıda geliyor. Bu arada şunu da söylemekte yarar var ki tahmin edeceğiniz de üzere bu klavye R G B aydınlatma sistemine sahip bir klavye ve ister tüm tuşları isterseniz de belirli tuşları milyonlarca renk arasından düzenlemeler, seçimler yaparak kullanabiliyorsunuz. Tabii ki daha fazla detayı hazırlayıp YouTube kanalımızda sunduğumuz videoda bulabilirsiniz.